Yapmıyor. Dur dur abi.
Valla müdahale ettiler bak.
Ha.
Ne var orada?
La akıllıdır.
Eh. Gel gel Cemil, gel gel Mahmut. Allah Allah. Ben gelmedim. Araba yok.
Sen karışma oğlum, sen karışma.
Ben araba yok diyorum, tavuğu götümle getirem.
Ya oğlum çapraz nasıl gidersin? Çapraz yok, çapraz yok.
Tamam gel gel.
Ya oğlum sen iki tane gidersen o da çapraz gider ha.
Tamam. E tamam. Tamam.
Valla hepsi gitti.
Yok oğlum.
Al onu al.
İhsan.
Aynen bellidir.
Bro, bro. Lan çek elini çek. Böyle iki üç tane.
Bir tane, bir tane.
Evet.
Tamam karışma, hadi öyle karışma.
Oha amına.
Hadi.
Hiçbir şey yok.
Sen ye.
Nereye git oğlum?
Aha.
Koyuyor. Allah gözümü.
Karışma lan.
Allah Allah.
Git ileri.
Yok yok.
Ah da yemiyor.
Öyle koyuyor alacağım. Ha böyle.
Oğlum taşları yavaş mı?
Kırdın hep kırdın. Al.
Yok valla yok. Ne şimdi? Kayım çırpı. Dur dur öyle değil öyle değil. Öyle.
Dur dur yesin öyle öyle.
Ha ye ağayla.
Yok abi iki tane yedi.
Yok abi öyle böyle ver bunu.
Ağayla yersin.
Ver.
Sen ye onu. Ye bunu ye.